Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Deprem sensörü nedir ve deprem sensörü kullanmak ne gibi avantajlar sağlar? Girişimci iş insanı Taha Baygar ve Bedriye Zincirkıran'la konuşuyoruz.
Depremler bize gösterdi ki ilk 15 saniye çok önemlidir.
Deprem dedektörü duvardaki titreşimleri algılayarak alarm sistemiyle uyarı veriyor.
Deprem dedektörü duvarlardaki titreşimleri algılayarak direkt alarm vermektedir. Alarm sesiyle beraber insanlarımızın daha güvenli bir şekilde binaları boşaltmasına yarayan cihazdır.
Peki kaç şiddetindeki depremleri algılayabilir?
1 ve 9 şiddeti depremleri algılamaktadır. Ama biz kendi yazılımlarımız sayesinde 3 ve 9 şiddeti depremlere göre uyarlayabiliyoruz. 3 ve üzeri ayarlamamızın sebebinde ise kesinlikle kapı çarpması, pencere kapatması veya duvara çarpma gibi durumlarda dedektörlerimiz sinyalleri algılayarak insanlara uyarı vermektedir. Bunun önüne geçmek için 3 ve 9 şiddetinde depremlere göre uyarlıyoruz.
Peki deprem dedektörlerinin nereye yerleştirildiği önemli mi?
Kapı, pencere gibi yerlerin yakınlarına takılmasını tavsiye etmiyoruz. Sarsıntıyı daha çabuk kavradıklarından dolayı cihazlarımızı olur olmadık durumlarda aktif moduna geçirebilmektedir. Biz perde, beton ve duvar yerine kolon ve kirişleri öneriyoruz. Bunlar sarsıntıyı doğru algılayarak cihazımızı aktif etmektedir.
Peki deprem dedektörlerinin yerli üretim olması tüketiciye ne gibi avantajlar sağlar?
Ülkemizde yerli ve milli üretimler son dönemlerde hızlıca gelişmektedir ve biz de bunların bir parçası olarak kendi güvendiğimiz ürünleri üretmekteyiz. Bir diğer avantajı da satış sonrasındaki teknik desteği daha hızlı, daha kolay ulaşabilmektedirler.
Deprem dedektörünün hem ışıklı hem de sesli uyarı vermesi engelli vatandaşlar için büyük önem arz etmektedir.
Deprem dedektörleri sadece sesli değil, ışıklı da uyarı vermektedir. Engelli vatandaşlarımızın ilk 15 saniye içerisinde kendini koruma altına almasını sağlar.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.